Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanıyorsunuz zaten. Önceki videoda böyle başlamıştım videoya. Artık videolara böyle başlayacağım demiştim. Siz de ses çıkarmamıştınız yorumlarda. Yorum yapmamıştınız. İstemeyen olmadı yani. İsteyen de olmadı ama istemeyen de olmadı. İstemeyen olmadığı için ben böyle devam ediyorum. Bu bugün Instagram'da ben soru cevap şeyi yaptım. Oradan gelen sorular diyeceğim. Şimdi videoya geçelim. Şimdi videoya geçelim. İlk sorumuz geliyor. Her soruda böyle yapacağım. İlk sorumuz en sevdiğin yabancı dizi. Stranger Things'i tek geçelim. Stranger Things. En sevdiğin yabancı dizi bu. Şimdi ikinci soruya geçelim. İkinci soru sorulmasından rahatsız olduğum bir soru. Var mı? Var tabii ki de. Her insanın vardır. Neden fenomenlik de başka bir şey değil? Bunu size açıklayamam yani. Neden fenomen olmak istiyorsun? Neden Instagram'a, TikTok'a, YouTube'a, Twitter'a içerik üretiyorsun? Diye soruyorlar bazı soranlar. Bunu açıklayamam. Bunun bir sürü sebebi var. Açıklayamamaktan değil de sebeplerin çok olmasından dolayı. Böyle diyorum arkadaşlar. Aşama aşama olmasın. Birden fazla sebebi var. Bir sürü sebebi var. Hangisini açıklayayım derken sormasından rahatsız olduğum sorulardan biri. Şimdi yeni soruya geçelim. Şimdi yeni soruya geçelim. Üçüncü soru. Yeni soru, hangi insanları, hangi hareketi yapan insanları hayatına uzaklaştırırsın? Benim için ihanet kötü bir şeydir. Onunla olan bütün sevgimi bitirir. İhanet. Bu tabii ki de yalan söyleme, yalan değil tabii ki de. Yalan değil, ihanet diyorum. İhanet diye açıklıyorum bunu. Mesela yalan söyleyebilir mesela bana. Beyaz yalansa o kadar şey yapmam. Ama sırtımdan bıçaklayıp ihanet ederse onu affeder miyim? Allah bilir. Affetmemeyi düşünüyorum da yani Allah bilir gene. İhanet, ihaneti hayatımda sevmediğim insanlardan biri ihanet. Sadık bir insanım ben. Karşı taraftan da onu beklerim. Ben sadık bir insanım çünkü arkadaş ortamında da eş ortamında da sadık, sadık bir insanım. Karşı taraftan da onu bekliyorum doğal olarak. Arkadaşlar şimdi yeni soru ihanet yani. İnsanlarla muhabbet ettiğini hiç görmüyoruz. Soğuk bir insan mısın diye sormuşlar. Aslında soğuk bir insan değilim. Sadece samimi olduğum insan şu anda az. Fenomen olunca bu çoğalacak tabii ki de. Buradan bir yerden kitle toplayınca fenomen olunca bu çoğalacak. Şu an samimi olduğum insan sayısı az olduğu için O kadar muhabbet etmiyorum. Soğuk bir insan değilim. Gerçek arkadaşlar samimiyet, samimiyet bulamadığım için böyleyim. Samimi ortam, samimi olduğum ortamlarda, arkadaş ortamında normalde soğuk, hiç soğuk bir insan değilim. Gerçekten hiç soğuk bir insan değilim. Sadece doğru zaman, doğru kişi ve doğru zamana göre hareket ediyorum. Fenomen olunca bunu daha iyi anlayacaksınız soğuk bir insan olmadığımı. Şimdi diğer soruya geçelim. En sevdiğin TikToker'ı sormuşlar. Bu işi, bu içerikte tabii sevdiğim insanlar var, sevmediğim insanlar var. En sevdiğim TikToker o kadar bilindik bir TikToker değil arkadaşlar. Yani Cemre Solmaz, yani Ağaca gibi öyle şeyler değil. Onlar da severim de onlar değil yani. Benim en sevdiğim TikToker Rıdvan Çakmak. Çakmak Rıdvan kullanıcı adıyla Rıdvan Çakmak. En sevdiğim TikToker o. Böyle sözler paylaşıyor. Arkadaşlar, müzikle birlikte sözler paylaşıyor. Onu seviyorum. En sevdiğim TikToker o. Yeni soruya geçelim. En sevdiğin televizyon ünlüsü diye sormuşlar. Benim en sevdiğim televizyon ünlüsü kesinlikle Acun Ilıcalı diyorum. Acun Ilıcalı benim en sevdiğim televizyon ünlüsü. Şimdi diğer soruya geçelim. En sevdiğin YouTuber. Buna da Burak Güngör diyorum. Burak Güngör'ü seviyorum. En sevdiğim YouTuber o. Kişiliğini, videolarını falan çok seviyorum Burak Güngör'ün. Biz birçok YouTuber seviyorum. İzlediğim birçok YouTuber var ama en sevdiğim Burak Güngör diyorum. Şimdi devam edelim. Yeni sorumuz keşke. Bunu ben de dolduracağım tabi. Keşke sosyal medya işine daha erken girseydim diyorum. Keşkenin cevabı sosyal medya işine daha, daha erken girsem. Tabi şöyle bir şey var. Sadece içine girmek için erken istiyorum. Normalde para kazanmayı on sekiz önce yapılmıyorsun. on sekiz yaşından önce kendi hesabından para kazanma yapamıyorsun. Ama erkenden girseydim, on sekiz önce de para kazanmaya isteydim, erkenden girseydim, abone, izlenme falan toplasaydım, on sekize girince de para kazanmaya aktif etseydim iyi olur diye düşünüyorum. Yani keşke dediğim tek şey sosyal medya işine geç başlamak. YouTube'da öyle yani. on sekiz yaşında değilseniz para kazanamıyorsunuz. Ailenizin başka birinin banka AdSense hesabına girmeniz gerekiyor. Ama on sekize girdiğinizde AdSense hesabı açıp kazanabiliyorsunuz. Yani önceden video çekip takipçi ve abone, takipçi abone izlenme toplayıp abone ve izlenme toplayıp sonra para kazanmaya açsam iyi olur diye düşünüyorum. Keşke dediğim şey o. Şimdi devam edelim. En sevdiğin yemeği sormuşlar. En sevdiğim yemek hamburger kola. Hamburger yanında da kola. En sevdiğim yemek, yemek bu.
Ve en sevdiğin şey, üç seçenek sunmuş. Dizi. En sevdiğin şey film izlemek, dizi izlemek, müzik dinlemek ve oyun arasından benim en sevdiğim, bu üç arasından en sevdiğim müzik dinlemek. Sorular bu kadar. on tane soru cevapladık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. on dört günde video atmıyorum arkadaşlar. Bunun için özür diliyorum. Böyle bir ara vermemeye çalışacağız bir daha. Yapabilirsek tabii. Bir konuşmayayım, yapamamaya çalışacağım. Verirsem de ne diyeyim. Allah bilir. Vermemeye çalışacağım. Bu arada kış sezonunu açtım arkadaşlar, bakın. Üstünde kalın bir şey var. Ben kış sezonunu açtım. Şimdi. Zaten söylemiştim bu videomda. Bu videomda söyle, Instagram'da söylemiştim de videomda söyledim mi bilmiyorum. Benim en sevdiğim mevsim kış arkadaşlar. Kaba mont giymeyi, kazak giymeyi falan daha çok seviyorum tişört giymektense. En sevdiğim mevsim kış. Kaban giymeyi, mont giymeyi çok seviyorum. O yüzden en sevdiğim mevsim kış. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıda Instagram adresim var arkadaşlar. Onu da takip ederseniz çok mutlu olurum. Onu da takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın.